Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Konumuz ilişkilerde tutkulu aşkın burç uyumuyla ilgisi var mı?
Var mı gerçekten?
Var. Astrolojide her şey mitolojik hikayelere bağlanıyor Ekrem. Yani burada dönüp Plüto'ya bakmamız lazım. Neden? Plüto tutkunun kendisi. <laughs> Tutku ama onun aşkı böyle öldürücü bir aşk, takıntılı bir aşk. Şimdi bizim ele aldığımız konu hem iyileştirici hem tutkulu olsun mu yoksa öldürücü olsun ama dibine vursun mu?
Gönlün nasıl istiyorsa. Ama bir de şöyle bir şey var. Hani burç uyumuyla ilgisi diyoruz ya.
Hı hı.
Sonuç olarak insanların tek bildiği şey, yani her insanın değil tabii de büyük bir kısmının bildiği şey, yani ben Koç burcuyum, sen Başak burcusun, uyumlu işte gibi düşünüyorlar. Ama aslında öyle değil değil mi bu uyum? Bunu da bilmesi gerekiyor bence.
Evet, değil. Önce mutlaka doğum haritasını çıkartması gerekiyor. Neden? Bizim istediğimiz aşk sembolünü göreceğimiz evler var. Yerleşim alanları var yani.
Bu doğum haritası çok enteresan bir şey.
Evet.
Bundan mesela tam bir yıl önce Başak benim doğum haritama baktı. altı ay sonra dedi hayatında çok büyük değişkenler olacak.
Aralıkta zaten tanıştığımızda ben Ekrem bana uygun mu diye bakıyordum yani açıkçası. <laughs>
Çalışma konusunda uyumlu mu diye baktı. Sonra benimle alakalı yorumlar yaptı. Dedi ki Haziran ayında bir çıkış görüyorum. Haziran Temmuz gibi. Muhtemelen bir iş kuracaksın. Ajansımı açtım. Muhtemelen ilişki de yaşayabilirsin iki bin yirmi dört doğru. Şu an ilişkim var.
Size selamlar.
<laughs>
Ben görmüştüm.
Gerçekten doğum haritasını merak ediyorsanız kesinlikle Başak'a baktırmalısınız diye ben de önereyim. Kameramanım diye söylemiyorum. Yanlış anlamayın.
Bedavadan danışmanlık aldı bende çalışıyor diye ama.
Size bedava değil. Ben o kadar çekim yapıyorum.
Tabii Buse'ye bile baktık ya. Yani aslında sana sormak gerekiyor Ekrem. Yani sen baya baya Buse'yle ilk tanıştığında geldin dedin ki evlen dese evlenirim. <laughs> Yemin ediyorum. Koç burcu, adamın Mars'ı boğa ve aşkı hani demiştim ben daha <laughs> Yükselen akrep ve ben demiştim hani daha önceki Reels'larda da hatırlarsın.
Yükselen akrep onur.
Koç burcu böyle aşık oldum ve ölüyorum, en büyük aşığı benim falan der ve gerçekten de Ekrem geldi. Şimdi evlen dese evlen, çocuk bile yaparım falan diye. Fakat sonra daha rahat, daha stabilize bir enerjiyle hani mutlu mu? Evet. Aşık mı? Evet. Ama artık onu biraz daha terazi uyumuna geçip daha dengede yaşamayı.
Ya rasyonel bakmak gerekiyor her şey. Elbette mesela onda gelecek düşünüyorum ama her şeyi hızlı hızlı yaşarsan da o zaman da hiçbir şeyin kıymeti kalmaz.
İşte ilk İlk Güneş'in Koç'la başladım mesela ilişki ama sonra Mars'ın boğa olması devreye girdi ve dedi ki hop nereye la?
Bunu fark ediyorsun.
Sen daha kaç yaşındasın?
Kardeşim sakin olun.
<laughs> Sen daha kaç yaşındasın? <laughs> Şimdi ben bu tutkulu aşktan bahsederken Ekrem aslında evet doğum saatimizi bilmemiz çok önemli. Aslında astroloji danışmanlık almanız için gerçek anlamıyla, tam anlamıyla, detaylı olarak size hitap edebilmesi için doğum saatinizi bilmeniz gerekiyor. Hani diyelim ki doğum saati bilmiyor, o zaman biz tabii ki işte cinselliği bize sembolize eden ne? Erkeksi tarafı, tutkuyu Mars'a bakarız, sonra da Venüs'e bakarız. Biraz daha şehveti falan sahip olmak istediği sevilme biçimine bakmak için, yani aşkın göstergesiyle. Ama bir tek bu ikisine bakıp da işte doğum haritasındaki yerleşimleri tam çıkartmadan, doğum saatinizi bilmeden bu ikisi bize size net bir cevap vermemizi sağlamaz ve aldığınız danışmanlıkta bir nevi askıda kalmış olur. İstediğiniz cevabı da almamış olabilirsiniz veya o cevabın doğru yerde uygulanmadığını görürsünüz. Çünkü doğum haritasındaki evler aslında bizim mesela cinsellik diyelim. Bizim o cinselliği net yollarla, nasıl yöntemler ve hangi alanlarda gösterdiğimizi çekebilir. Şimdi diyeceksin ki Ekrem, cinsellik zaten bir tek bir yerde olmuyor mu? Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Yani şimdi ki bazı kişiler iş arkadaşlarına yükselir. Bazı kişiler çevresindeki kankalarına da yükselebilir. O yüzden farklı alanlar var. Ben mitolojik hikaye anlatacağım. Sen de esniyorken bence tam ışıkları kapatalım. Ben böyle yaptığımda şu ışıklar kapalıp şu mum kısmına giremiyor muyuz? Tamam.
Şu an görüntümüz öyle zaten. Ama bir şey diyeceğim. Hala burç uyumuyla ilgisi var mı? Ona geçmedim.
Ya işte onu, onun için önce kökeni, evet önce kökenine gidelim.
Ha, bunu mitolojiyle anlatacaksın.
Yani bu çok basit değil mi?
O zaman merakla dinliyorum.
O zaman gidelim risk çekelim yani. Ama astrolojide, ya daha doğrusu YouTube videosunda size daha detaylı ve daha benimseyeceğiniz bilgiyi vermek istiyorum.
Merakla dinliyorum.
Ekrem çekimlerden sıkılabiliyor. Çok uzatıyorsun amma konuştun kadın diyor. Ama o beni oyalıyor. Bana bırak.
Yalan söylüyorum.
Bana bırak, akışa gel, teslim ol. Başlıyoruz. sekizinci ev akrep tarafından yönetilir. Normal doğum haritasında ve onun yöneticisi biri Mars'tır, diğeri de Plüto'dur. Mars'a baktığınızda şayet mitolojik hikayesinde Venüs'le gizli yasak aşkını görürsünüz. Plüto'ya baktığınızda Plüto'nun mitolojik hikayesinde de Demeter'in kızı Persephone'yi aşık olup onu yer altına götürüp hapsettiğini ve kendi ölülerin kraliçesi yaptığını görebilirsiniz. Yani tutku dediğimizde tabii ki bizim için Mars ve Plüto önemli. Fakat Mars'ın yaramazlık duygusu Plüto'daki ölümcül bir takıntıyı getiriyor peşinde. Bu yüzden bu ikisi tabii ki bir ilişkide tutku şart, çok önemli. Fakat bu bize zarar verecek noktaya girerse şayet o zaman işte ipler kopuyor ve aşık olduğumuza lanet edebiliyoruz. Şimdi yükselen burçlardan gideyim. Çünkü en basit yöntemle onu anlarsınız. Mesela sizin yükseleniniz koçsa eğer sizin sekizinci eviniz akreptir. O zaman işte Mars Plüto devreye girer ve siz gerçekten fiziksel hazzı ruhsal birleşmeyle tamamlayabilirsiniz. Ve sizin hayatınızda da akrep burçları size o hazzı yaşatabilir. Eğer yükselen koçsanız, bu önemli bir nokta. Eğer yükselen boğaysanız sizin sekizinci evinizi yay temsil edebilir. Ve yay burçları aslında sizin o içinizdeki derinliği, gizemi ortaya çıkarabilir. Eğer yükselen ikizlerseniz sizin sekizinci evinizi Oğlak temsil eder ve böylelikle Oğlak burçları, yani ben yükselen ikizlerim ama bu Oğlak adamı neden bana bu kadar hitap ediyor? Bazı yönlerimi ortaya çıkarabiliyor. Ben bile anlamıyorum dediğiniz noktada işte orada doğum haritası devreye giriyor ve sekizinci evinizi, cinsellik evinizi güneşi gibi aydınlatan bir Oğlak burcuna denk geliyorsunuz mesela. Eğer yükselen yengeçseniz sekizinci evinizi Kova burcu temsil eder ve sizin anaçlık duygunuzun içindeki ulaşılmaz marjinal taleplerinize karşılık verebilir. Eğer yükselen aslansanız sekizinci evinizi balık burcu temsil ediyor olur ve balık burçları belki de sizin o ateşinizi yavaş yavaş duyguya döküp size gerçekten istediğiniz dokunma biçimini verebilir. Eğer yükselen başaksanız sekizinci eviniz koç oluyor ve koç burçları başak burçlarına bu hayatta karar vermeme durumlarını harekete geçirip bu tutkunun günahı olmaz dedirtebilir. Eğer yükselen teraziyseniz sekizinci eviniz boğa burcu oluyor ve böylelikle aslında ikinin bir olma halini gerçekten bir boğa burcuyla yaşayabilirsiniz. Eğer yükselen akrepseniz sekizinci evinizi ikizler temsil ediyor olur. O zaman da bir ikizler burcu sizi evet belki yorabilir. Çünkü Ekrem'i hatırlarsınız, daha önceki videolarda ikizler burcu çok görmüştüm. <laughs> Ama işte o tutkunuzu da belki hitap edebilir. Tensel uyum, tensel denk dediğimiz nokta ikizler burcunda yükselen akrepler için. Eğer yükselen yaysanız sekizinci evinizi yengeç burcu temsil ediyor olur ve böylelikle yengeç burçları aslında sizin ateşinizi daha dinginleyip biraz da kontrolü sizden ele alıp, çünkü siz yükselen yaylar daha değişken enerjideyken önce olan yengeç burçları olayları gidişata göre yönlendirebilir. Eğer yükselen oğlaksanız sekizinci eviniz aslan burcu ile temsil ediliyor ve böylelikle büyük bir güç savaşı da giriyor devreye. Unutmayın, çünkü hem oğlaklar kendi kontrol etmek ister, hem kendi yönetmek ister, kendi sınırlar koymak ister. Aslanlar da o sınırları farklı alanlarda dağıtmak ister. O yüzden biraz daha güç savaşı ile birlikte tutkulu bir ilişkiden bahsedebiliriz. Eğer yükselen kovaysanız o zaman sekizinci evinizi tabii ki Başak Burcu temsil ediyor. İşte o zaman <laughs> diyorsunuz ki yükselen kovayla Başak Burcu ne ilgisi var? Fakat bu birbirinizden ruhsal olarak birleşmeniz için birbirinize görmediğiniz, mesela bir yükselen kova daha daha hava elementiyle çalışan, daha böyle hareketli, hızlıca karar veren ve uygulayan bir yapıdayken Başak Burcu daha bir sakin ve biraz da kararlı geciktirme aşamasındadır. O yüzden o ilişkiyi daha stabil haline getirebilip sizin de, yani yükselen kovaların da zevk almasını sağlayabilir. Ve eğer yükselen balıksanız sekizinci eviniz o zaman terazi burcuyla yönetiliyor olur ve terazi burçları zaten aslında balıkla terazi bir şekilde antisya burçları olduğu için birbirlerinin iyi ve kötü yönlerini ortaya çıkarabilir ve birbirlerini tamamlarlar.
Biz doğum haritasında sekizinci eve bakarız dedik. Çünkü doğum haritasında sekizinci ev aslında bizi kimlerin fiziksel ve ruhsal olarak tatmin edebileceğini ve bize istediğimizi vereceğini, hatta bizim kendi gölgemizle de yüzleşebilmemizi sağlayacak konuları sekizinci evi vurgumuzu olan, ki Güneş olsun, Merkür olsun, Mars olsun, Venüs olsun, herhangi birinin ayı özellikle mesela sekizinci evimize bir gezegenini düşürmesi bizi ona çekecektir. İster istemez ona çekiliriz. Biraz da gizli aşkları da sekizinci ev temsil eder. İlişkilerde tutkulu aşkın uyumuna gelirsek, işte sekizinci evinize bakarsanız o kişinin bir tek yedinci evinize, evlilik evinize vurgu yapması veya beşinci evinize, aşk flört evinize vurgu yapması yetmez. Mümkünse sekizinci evinize, sekizinci evin yöneticisine de vurgu yapması o ilişkinin tutkuyla sonuçlanmasını sağlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.